Merhaba arkadaşlar. Kimya ve elektrik kazanım testleri sorularını çözmeye devam ediyoruz. Üçüncü test birinci soru. Standart indirgenme potansiyelleri verilen yukarıdaki pille ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar, indirgenme potansiyeli küçük olan ters çevrilir. İndirgenme potansiyeli daha büyük olan aynen yazılır. Dolayısıyla bizim pil tepkimemiz magnezyum, magnezyum 2 artı artı 2 elektron, krom 3 artı artı 3 elektron, krom tepkimemiz olacak. Bunun E0 değeri 2,370 volt. Bunun E0 değeri eksi 0,744 volt olur. Taraf tarafa topladığımız zaman bunu 2 ile bunu 3 ile genişletiyoruz elektron sayılarının eşit olması için. Ancak pil potansiyelleri değişmiyor. 3 magnezyum artı 2 krom 3 artı 3 magnezyum 2 artı artı 2 krom E0 pil 1,626. Elektron akışı magnezyum elektrottan krom elektrotuna doğrudur. Doğru, bakın magnezyum yükselgeniyor. Anot. Burası anot. Burası katot. Ve her zaman anottan katoda doğru elektron akışı olur. Standart hücre gerilimi 1.626 volttur. Doğru hesapladık. Hücre şeması magnezyumun yükselgendiği, kromun indirgendiği şeklinde olur. Bu da doğru cevap E seçeneği. İkinci soru, yukarıdaki işlemlerden hangileri metallerin korozyona uğramasını engelleyici yöntemlerdendir? Metallerin yüzeyinin boyanması havayla temasını kestiği için olur. Metal yüzeylerinin elektrolizle başka bir metal tarafından kaplanması yine o metal yüzeyinin havayla teması kesilmiş olur. Metal yüzeyine metalden aktifliği daha yüksek bir metal parçası tutturulması, bu da olur. Biz buna katodik koruma diyorduk arkadaşlar. Katodik korumada daha aktif metal yükselgenirken kendi metalimizde bir değişim olmuyordu. Cevap E seçeneği. Üçüncü soru. Şekildeki elektrokimyasal hücredeki türlerin indirgenme potansiyelleri verilmiştir. Buna göre bu sistem ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar, indirgenme potansiyeline baktığımız zaman gümüşün indirgenme potansiyeli daha büyük olduğu için aynen yazılır. Çinkonun indirgenme potansiyeli negatif, ters çevirip taraf tarafa toplanır. Dolayısıyla pil tepkimemiz çinkonun yükselgendiği, E0 değeri 0,76 volt. Bir tepkime ters çevrildiğinde işareti değişir. Gümüşün indirgendiği tepkime artı elektron gümüş. E0 değeri 0,80 volt. Ve taraf tarafa topladığımız zaman bunu 2 ile çarptıktan sonra ki bu potansiyel değişmeyecektir. Çinko artı 2Ag artı çinko 2 artı artı 2Ag E0 pil 1.56 volt olacaktır. Standart hücre potansiyeli 1,56 volttur. Doğru. Hücre tepkimesi şeklindedir yazdık. Doğru. Gümüş iyonu içeren kaba sodyum sülfür katısı ilave edilirse pil gerilimi artar. Yanlış. Arkadaşlar gümüş sülfür çöker, suda çözünmez. Gümüş iyonunun azalması demek dengenin sola kayması demektir. Ve E pil değerinin azalması demek olacaktır. Cevap 1 ve 2 C seçeneği. Dördüncü soru. Seri bağlı özdeş elektroliz kaplarından birincisine erimiş magnezyum klorür, ikincisinde erimiş alüminyum klorür vardır. Buna göre birinci kabın katodunda 6 gram magnezyum metali toplandığında ikinci kapta normal koşullarda kaç litre klor gazı açığa çıkar? Şimdi magnezyumun indirgenme tepkimesini yazalım. 6 gram magnezyum, 1 mol magnezyum 24 gramsa 6 gram magnezyum kaç mol yapar? 1 bölü 4 mol yapacaktır. 6 bölü 24, 1 bölü 4 mol yapacaktır. 1 bölü 4 mol magnezyum oluşması için 2 katı 1 bölü 2 mol elektrona ihtiyacımız vardır. Buradaki elektron sayısı buradan geçen elektron sayısına eşit olacaktır. İkinci kapta klor iyonları Cl2'ye dönüşüp 2 elektron verecektir. Dolayısıyla elektron sayıları aynıysa burası 1 bölü 2 mol ise burası 1 bölü 4 mol olacaktır. Oluşan klor gazı 1 bölü 4 mol. 1 mol gaz normal şartlarda 22,4 litre hacim kapladığına göre 1 bölü 4 mol gaz kaç litre hacim kaplar? 22,4'ün 4'te 1'i 5,6 litre olacaktır. Cevap B seçeneği. Beşinci soru. Tepkimesi ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Elektron alışverişi bakır ve kükürt atomlar arasında oluşmuştur. Bakalım arkadaşlar, bakır burada artı 2, kükürt eksi 2. Burada yine bakır artı 2, kükürt 0. O zaman elektron alışverişi bakırla kükürt arasında gerçekleşmemiş. Azotun yükseltgenme basamağı burada artı 5, burada artı 2. O zaman kükürt eksi 2'den 0'a 2 elektron vermiş. Azot artı 5'ten artı 2'ye 3 elektron almış. O zaman elektron alışverişi azotla kükürt arasında olmuş. Tepkime en küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde suyun katsayısı 3 olur. 2 elektron vermiş, 3 elektron almış. Burayı 2 ile burayı 3 ile çarpmamız gerekiyor. Burayı 3 ile çarpıp burayı 2 ile çarparsak, burayı da 3 ile çarpacağız. Bakırdan dolayı 3 ile çarptık. Burayı da 2 ile çarparsak buradaki azotun katsayısını buradan bulacağız. 3 kere 2 6, 2 daha 8 azot atomu. Hidrojen sayısı 8 olduğu için suyun katsayısı 4 olacaktır. Suyun katsayısı 3 değil 4 olması gerekiyor. Bakır 2 sülfür bileşiği indirgendir. Burası artı 2, burası eksi 2 idi. Eksi 2'den 0'a yükseltgenmiş. Bu durumda bakır 2 sülfür indirgen özellik gösterir. Cevap B seçeneği. Altıncı soru. Yukarıdaki kaplarda bulunan HCl çözeltilerine belirtilen maddeler atılıyor. Buna göre kapların hangilerinde indirgenme yükseltgenme tepkimesi gerçekleşir? Arkadaşlar gümüş yarı soy metal sadece HNO3 veya H2SO4 ile tepkimeye girer. HCl ile tepkimeye girmez. Sodyum hidroksit HCl ile tepkimeye girer. Asit baz tepkimesi, ancak bu nötralleşme tepkimesidir. Redoks tepkimesi değildir. Kurşun aktif metaldir. Asitlerden hidrojen gazı çıkarır. Kurşun yükseltgenirken hidrojen iyonları indirgenecektir. Bu durumda bir yükseltgenme indirgenme tepkimesi gerçekleşmiş olur. Cevap yalnız 3 B seçeneği olacak. Yedinci soru. Magnezyum bromür sıvısı elektroliz edildiğinde katotta 12 gram madde toplanmıştır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Katotta magnezyum indirgenir.
Katyonlar katotta indirgenir elektrolizle. Artı 2 elektron magnezyum. Anyonlar da anotta yükselgenir. 12 gram magnezyum 0,5 mol yapar. 1 molü 24 gram olduğu için. Burası 0,5 mol ise 1 mol elektron geçişi olmuştur. Devreden 1 mol elektron geçişi yani 96.500 kulompluk elektron yükü geçmiştir. Doğru. Anot tepkimesi brom iyonlarının yükselgenme tepkimesidir. Artı 2 elektron. Burası 0,5, burası 1 mol ise burası 0,5 mol olur. 0,5 çarpı Br2 mol kütlesi 160. 160 eşittir 80 gram. Anotta toplanan madde miktarı 80 gramdır. Doğru. Magnezyum artı 2 iyonları indirgenmiş. Bakın. Brom eksi iyonları yükselgenmiştir. Bu da doğru olacak. Cevap E seçeneği. 8. soru. Tepkimesi en küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde sülfürik asitin katsayısı kaç olur? AS2 S3 artı HNO3 H3ASO4 artı H2SO4 artı NO2 artı su. Şimdi burada arkadaşlar arsenik artı 3, kükürt eksi 2 yükseltgenme basamağında. Azot burada artı 5. Buradaki arsenin yükseltgenme basamağı artı 5. Buradaki kükürdün yükseltgenme basamağı artı 6 ve azotun yükseltgenme basamağı artı 4 olacaktır. Öncelikle değerli değişen atomların sayıları eşitlenir. 2 atom arsenik, 1 atom arsenik, bunu 2 ile çarptık. 3 atom kükürt, 1 atom kükürt, burayı 3 ile çarptık. Daha sonra toplam verilen elektron sayısı ve toplam alınan elektron sayısına bakacağız. 1 atom artı 3'ten artı 5'e 2 elektron verdiğine göre arseniğin 2 atomu 4 elektron vermiş. Kükürdün bir atomu eksi 2'den artı 6'ya 8 elektron vermiş. Ancak kükürtten 3 atom olduğu için 8 kere 3 24 elektron vermiş. 8 çarpı 3'ten olacak.
Azot atomları ise artı 5'ten artı 4'e bir elektron almıştır. Bu durumda toplam 28 elektron verilmiş, bir elektron alınmış. O zaman biz burayı 28 ile çarparak denkleştirmemizi yapacağız. Burası 28, burası 28. Dolayısıyla sadece suyun katsayısı kaldı. 28 çarpı 1, bu tarafta 6, 6 daha 12. 28 eksi 12, 16 kalır. Burada da 8 ile çarptık mı eşitlemiş olacağız. Bizden sülfürik asitin katsayısını soruyordu. Sülfürik asitin katsayısı 3 olacaktır. Cevap C seçeneği. Dokuzuncu soru. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Elektroliz tepkimeleri endotermiktir. Doğru. Pil tepkimeleri egzotermikti. Elektroliz tepkimeleri bunların tersi, yani endotermik olacak. Tüm pil tepkimeleri egzotermiktir. Tüm redoks tepkimeleri kendiliğinden gerçekleşir. Yanlış. Elektroliz de bir redoks tepkimesidir ancak kendiliğinden gerçekleşmez. Yükseltgenme isteği büyük olan metal daha aktiftir. Doğru. Metallerin aktifliği yükseltgenme eğilimleriyle doğru orantılıdır. Elektron veren madde yükseltgenir. Bu da doğru. Cevap C seçeneği. 10. soru. Tepkimesi en küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde ürünlerin katsayıları toplamı kaç olur? K2 Cr2O7 artı HCl KCl artı Cr Cl3 artı Cl2 artı H2. Kromun değerli artı 6, klorun eksi 1, klorun eksi 1, klorun eksi 1, krom artı 3, klor 0 olacaktır. 2 krom, 1 krom olduğu için bunu 2 ile çarpıyorum. Burada 2 klor, burada bu klorların yükleri değişmediği için bekletiyorum. 2 klor olduğuna göre burayı 2 ile çarpacağım. Artı 6'dan artı 3'e bir krom atomu 3 elektron almış. 2 krom atomu olduğu için 6 elektron almış. Klor eksi 1'den 0'a 1 elektron vermiş. 2 atomu için 2 elektron vermiş diyeceğiz.
O zaman biz burayı 3 ile çarptık mı alınan elektron sayısı verilen elektron sayısına eşit olacaktır. Bu klorlardan dolayı burayı bekletiyorum. Potasyum 2 olduğu için burayı 2 ile çarpıyorum. Burada 2 klor, burada 6 klor, burada 6 klor, 14 klor oldu. O zaman buranın katsayısı 14 olacaktır. Hidrojen başka yerde olmadığı için burası da 7 olacaktır. Ürünlerin katsayıları toplamına baktığımız zaman 2, 3 daha 5, 7 daha 12, 2 daha 14, yani A seçeneği olacak. Evet, kazanım testlerinden üçüncüsünü de tamamlamış olduk.